Bunu yapanlar bu değişime karşı olan gerici diyeceğimiz odaklardır. Rantı kesilenlerdir. İmar çeteleridir, mafyalardır.
İzmir Çiğli'de Şehit Astsubay Uğur Görkem Harmankaya'nın adının verildiği parkın açılışına katılan Çiğli Belediye Başkanı Utku Gümrükçü oldukça sert konuştu.
Son yapılan şey Ali Rıza Koçer'in şahsında Çiğli Belediyesi'ne, Çiğli halkına ve bizim temsil ettiğimiz bütün değerlere yapılmıştır. Bunu kınıyorum.
Geçtiğimiz hafta sonu Çiğli Belediye Başkan Yardımcısı Ali Rıza Koçer'in uğradığı silahlı saldırıyı kınayan Gümrükçü, Koçer'le birlikte çıktığı kürsüde sözlerine ise şöyle devam etti.
Ali Rıza Koçer demek Çiğli demektir. Ali Rıza Koçer demek alın teri demektir, emek demektir. Ali Rıza Koçer demek abilik, dostluk, yoldaşlık, gerektiğinde kardeşlik demektir. Ali Rıza Koçer demek Çiğli halkı demektir. Ve 9 aydır da Ali Rıza Koçer demek Çiğli Belediyesi demektir. Ali Rıza Başkan'a yapılan bütün saldırı Çiğli Belediyesi'ne yapılmış bir saldırıdır ve failleri önce yargı önünde sonra cezaevlerinde inşallah çürüyecektir. Buradan tekrar lanetliyorum. Çiğli bir değişim süreci içerisine girdi. Bunu yapanlar bu değişime karşı olan gerici diyeceğimiz odaklardır. Rantı kesilenlerdir. İmar çeteleridir, mafyalardır. Biz bunlarla mücadele etmeye devam edeceğiz. Şer odaklarına geçit vermeyeceğiz Çiğli halkıyla birlikte.